Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şiddetle söküp çıkaranlara, yavaşça çekip alanlara, yüzüp gidenlere, yarışıp geçenlere ve işi çekip çevirenlere andolsun ki, siz mutlaka diriltilip hesaba çekileceksiniz. Büyük sarsıntının olacağı o günde, o sarsıntıyı ardından gelen bir başka sarsıntı izleyecektir. O gün kimi kalpler titreyerek çarpacak, gözleri korkudan aşağı eğilecektir. Ancak içlerinden bazıları, biz çürümüş kemik yığını haline geldikten sonra yine eski halimize mi döndürüleceğiz? Öyleyse bu hüsran dolu bir dönüştür derler. Oysa o tek bir haykırıştan ibarettir. Bir de bakarsın ki onlar mahşer yerindedirler. Sana Musa'nın haberi geldi mi? Hani Rabbi ona kutsal Tuva vadisinde şöyle seslenmişti: Haydi Firavun'a git. Çünkü o gerçekten azdı. Ona de ki, arınmak istiyor musun? Seni Rabbinin yoluna ulaştırayım da ondan korkasın. Bunun üzerine Musa Firavun'a gitmiş ve ona en büyük mucizeyi göstermişti. Ancak Firavun onu yalanlamış ve ona karşı gelmişti. Sonra sırtını dönüp oradan koşarak uzaklaşmıştı. Hemen adamlarını toplamış ve onlara, ben sizin en büyük Rabbinizim demişti. Bunun üzerine Allah da onu ahiret ve dünya azabıyla cezalandırmıştı. Hiç kuşkusuz bunda Allah'tan korkacak kimse için ibret vardır. Sizi yaratmak mı yoksa göğü yaratmak mı daha güçtür? Allah onu bina etmiş, kubbesini yükseltmiş ve onu düzenlemiştir. O gecesini karartmış, gündüzünü ise aydınlatmıştır. Ardından yeri yaymış, ondan suyunu ve otlağını çıkarmıştır. Sizin ve hayvanlarınızın yararlanması için de orada dağları yerleştirmiştir. O en büyük felaket geldiği zaman, işte o gün insan neyin peşinde koştuğunu anlayacaktır. Cehennem de görecek olanlara apaçık bir biçimde gösterilecektir. Azgınlık yapana ve dünya hayatını ahirete tercih edene gelince, hiç kuşkusuz onun varacağı yer cehennem olacaktır. Buna karşılık Rabbinin makamından korkana ve nefsini kötü tutkulardan alıkoyana gelince, kuşkusuz onun varacağı yerde cennet olacaktır. Onlar sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Sende ona ait bilgi yok ki bildiresin. Çünkü onun nihai bilgisi yalnız Rabbine aittir. Sen ancak ondan korkacak olanları uyaran bir uyarıcısın. Onlar kıyameti gördükleri gün kendilerine sanki bu dünyada bir akşam ya da bir kuşluk vakti kadar kalmışlar gibi gelecektir.